Ay! Sen miydin?
Tüh, sıfatıma tüküreyim. Korkuttun mu ya hay Allah.
E yani gecenin karanlığında birden arkamda görünce korktum.
Doğma büyüme buralı olsan hiçbir şeyden korkmazdın tabii. De sen başkasın. Sonradan fukara olanla sonradan zengin olan şak diye anlaşılır. Saklayamaz kendini. Sen de o modellerdensin işte. Feleği çemberi ters giydirince işte insan sarrafı da oluyorsun. Anladın?
Hayırdır? Sen gecenin bu saatinde bir şey mi söyleyeceksin bana?
Ha yok şey ya. Geçen sen karakola gittin ya. Onu merak ettim sadece.
Merak edilecek bir şey yok. Soruları cevapladım geldim.
Ha şey o Titrek'ten ne haber?
Titrek mi?
Şey ya o kaza yapan çocuk yok mu? O.
Ya sen niye bu kadar ilgileniyorsun kazayla, Burak'la falan?
Yok ya bana ne? Bana ne Allah'ın zibilisinden? Ya ben seni merak ettim ben. O nedenle yani.
Hı, iyi. Sana iyi geceler o zaman.
Huysuza bak lan. Erkek Fatma atar da iyice huyu olmuş bundan. Iy. Ulan bunun gençliği böylesi yaşlılığı nasıl olur acaba? Evlerden ır. <laughs> Allah Allah.
Allah abi.
Korkma lan korkma benim oğlum.
Abi kaç kere söyledim sana. Sinsi sinsi gelme arkamdan. Beğendin mi yaptığın şeyi?
Korktun mu minik kuş? Kıyamam lan sana ben. Ne iş?
Ne iş?
At yazı geçirtme lan.
Ha, elektrikçi açılıyor abi. Haydar diye bir adam. Emekli parasıyla yatırım yapmış.
Saf, süzme saf. Ulan yatırım yapacak yer bula bula bizim mahalleyi mi bulmuş mal?
Hayırlı olsun hemşerim. Hoş geldin mahallemize.
Sağ ol.
İyi iyi. Elektrik işleri benden sorulur diyorsun yani bundan sonra ha? Oo, senin de muhabbetin bayağı iyiymiş ha. Bir şeye ihtiyacın olursa haberimiz olsun. Çözeriz.
Bakarız. Hadi iyi günler.
Havalara bak lan. Kim lan bu artist?
Abi emekli polismiş. Ben onu tabii sana söylemeyi unuttum.
Polis mi?
Ha.
Ulan ben de bunu bir yerden gözüm ısırıyor diyorum ya. Allah Allah. Acaba sorguda falan mı denk geldik abi ya? Ne sırıtıyorsun lan?